Bu menajer olayı bu Barış Alper'in başını yakacak. Aha buraya da yazıyorum. Tanımam etmem bilmem ama Barış Alper'in bu menajer olayı bu Barış'ın başını yakacak. Benim de menajerim var. Yıllarca menajerlerim de oldu. Abi ben ne bileyim yani. <laughs> Yani ne bileyim benim hiç menajerim böyle bir pozisyonda beni alıp götürüp herhalde Yunan tavernasında tabak kırdırmazsın herhalde yani. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum yani. Çünkü zamanı değil. Zamanı değil. Yani hala da gözüne sokuyorsunuz abi. Bunu Galatasaray taraftarı gördü mü? Bu adamı bu yüzden yuğuluyor işte. Unutmuyor Galatasaray taraftarı bunları. Yapmayın abicim. Bak şimdi bir yerde para kazanılırken bir yerde tamamen harcanan bir para var. Ama sen hem kazanıp hem de böyle performansların üstüne bu şeyler olursa ve yanında da seni Galatasaray'dan ayırmaya çalışan bir adamın hala durursa yanında hala senin hani görünürse gözüne sokarsan durabilir abi, sen beraber yola çıkmışsın. Kulüp mü ben bilmem, ben beraber yola çıkmışım, ben de aynısını söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Benim menajerimle ters giden bir adamın benimle anlaşma durumu söz konusu değil. Neden? Çünkü benim haklarımı savunacak adam benim menajerimdir. Değil mi? Ha benim menajerim yanlış değilse, beni yanlış yönlendirmiyorsa benim menajerim her konuda haklıdır. O ne diyorsa odur. Ama burada sıkıntılar var. Dolayısıyla Barış'ı artık bir koruma moduna geçirmesi lazım. Senin gitmeyelim, yapmayalım, kırmayalım diyeceğin yerde sen masanın en önünde durursan bugün senin oyuncuna tepki gösterilir.